Ee, Süleymanpaşa Belediye Başkanı Ekrem Eşkinat, Cumhuriyet Halk Partisi'ne genel merkez tarafından affedilerek tekrardan üyelik e, kazandığı yönünde gelen bilgiler doğrultusunda biz de bugün e, köşe yazımızda belirttik. E, mikrofon yönünden mi acaba? Evet. Mikrofon açmayı unutmuşuz yine. Bir kere daha sizlere hoş geldiniz diyorum. Ve e, bugünkü köşe yazım üzerinden değerlendirmeye, analize devam ediyorum. Evet, Ekrem Eşkinat dedim. Ekrem Eşkinat'ın Cumhuriyet Halk Partisi'ne tekrardan üyeliği, affedilerek üyeliği söz konusuymuş. C H P'lere hayırlı uğurlu olsun. Demek genel merkez Ekrem Eşkinat'ın o üroloğuna yolladığını iddia ettiği ama yanlışlıkla bütün kamuoyuna yayılan e, o görüntüler malum, hala da vizyonda olan, herkes tarafından seyredilen o malum görüntüler adamcağız e, doktoruna yollayacağı o canlı yayını, yapacağı canlı yayını tırnak içerisinde bütün kamuoyuyla paylaşmış. E, olur böyle hatalar <laughs> diyemeyeceğiz. Bu hatanın ötesinde bir şey. Yani e, üroloğuyla paylaşacağı görüntüleri bütün kamuoyuna paylaşmış. Yani üroloğu dendi. Açıklama öyle gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. O görüntüleri burada e, herkes, birçok kişi seyretti Tekirdağ'da. Kimisi e, neyse. İşte o görüntüleri C H P Genel Merkezi almış. Yorumlar öyle. Kulislerden bize gelen bilgiler o yönde. C H P Genel Merkezi'nde o görüntüler e, incelenmiş. Elektron mikroskobuyla bakılmış. E, yakından incelenmiş, yukarıdan incelenmiş, yandan incelenmiş, karşıdan incelenmiş. Arkaya geçemezler, görüntünün arkasına geçemezler. Arkasında zaten Ekrem Eşkinat var malzemenin arkasında. Malzemecik daha doğrusu. E, C H P Genel Merkezi incelemiş, bakmış, görmüş. Ekrem Eşkinat'a bir haksızlık yapıldığını düşünmüş. E, haksızlığın da e, görüntüdeki ebatlardan dolayı değil, yanlış anlamayın. Bu e, haksızlık yanlış anlaşılmadan dolayı herhalde Ekrem Eşkinat'ın yanlış anlaşıldığı kararına varmışlar ki onlar da o görüntülerin üroloğa yollandığını düşünmüşler, kanaat getirmişler ve malum C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in hem meslektaşı hem de eski ve yeni partisi, partilisi Ekrem Eşkinat bu sayede e, C H P Genel Merkezi tarafından affedilmiş, tekrardan Cumhuriyet Halk Partisi üyeliğine kabul edilmiş. Bize akan e, bilgiler bu yönde, kulislerden gelen bilgiler bu yönde. Hatta diğer aynı şekilde yanlış anlaşılan, yanlış anlaşılan orasını burasını böyle e, gördün mü gördün mü diye e, sosyal medyadan ona buna servis edenler, onlar da affedilmişler. Başka ilçelerden, Süleymanpaşa'dan değil de başka ilçelerden e, aday, pardon, e, üye olmuşlar tekrardan Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Gelen bilgiler bu yönde. Doğruluğunu, gerçekliğini önümüzdeki günlerde göreceğiz. Saklanacak, bunda gizlenecek bir şey yok. Adamlar malı zaten saklamadan ulu orta beyan etmişler. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne tekrardan üye olmalarını mı e, gizleyecekler, saklayacaklar? Yok. Yiğidin malı meydanda demişler. Zaten bunlar malı mülkü ortaya sermişlerdi, kamuoyuna göstermişlerdi. Şimdi o e, malı mülkü kamuoyuna ulu orta seren, sergileyen Ekrem Eşkinat, anlaşıldığı üzere, görüldüğü, fark edildiği üzere kimse bu memlekette aptal değil, enayi değil, gerizekalı değil, saf değil, saynak değil.
E, Süleymanpaşa Belediye Başkanlığı'nda resmen adıyla sanıyla bir eş belediye başkan adaylığı süreci yürütüyor. Evet, Cumhuriyet Halk Partileri de bunun farkında. Ee, biz nereden yapıyoruz bu yorumu? Biz de uyduracak halimiz yok. Ee, Cumhuriyet Halk Partilerden bize gelen, erişen, ulaşan e, bu bilgiler ve bu perde arkası demeyeyim, e, kulis arkası bilgiler bize bu yorumları yaptırıyor. Ekrem Eşkinat şu anda her ne kadar Volkan Nallar perdenin önünde görünmüş olsa bile, yani aday olarak böyle e, gösteriliyor olsa bile ancak ve ancak Ekrem Eşkinat'ın Cumhuriyet Halk Partisi'nin görünmeyen adayı ve belediye başkan adayı, eş başkan. Yani seçildikleri durumda insan rüyasında uçarmış gerçi ama e, seçil, Volkan Nallar'ın seçilmesi durumunda o pozisyonda belediye başkanlığını e, eş başkan olarak yürüteceği Ekrem Eşkinat'tan söz ediliyor. Ama orada hesaplar nasıl yapılıyor, nasıl e, planlanıyor, oradaki kaosu da sizinle paylaşacağım. Yine Cumhuriyet Halk Partilerden, kulislerden edindiğimiz bilgileri yorumluyoruz burada sizlerle sevgili arkadaşlar. Yılmaz Ülger, sana teşekkürler arkadaşım, sağ olasın. Çok teşekkür ederim benim eski dostum, eski arkadaşım Yılmaz bizi YouTube'dan takip ediyor. Sağ olsun, var olsun bu arada. Evet, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde baktığınız zaman belediye başkanı adayı Volkan Nallar'ın söylemleri, e, vaatçikleri e, tümüyle Ekrem Eşkinat'ın bir dönem önce ve ondan bir önce adaylığı dönemindeki Ekrem Eşkinat'ın, yani milattan önce e, aynı söylemler, aynı dil, aynı terminoloji. Yani bunları Ekrem Eşkinat'ın kaleme aldığı veya Ekrem Eşkinat'ın o dönemki e, danışmaması gereken danışmanları tarafından, etrafındakiler tarafından e, kaleme alındıkları, dile getirildikleri söylemler. Kenarından, orasından, burasından aynı terminoloji, bakın aynı dil, kullanılan dil aynı dil. Burada e, Ekrem Eşkinat'ın söylemleri üzerinden, Ekrem Eşkinat'ın dili üzerinden, terminolojisi üzerinden e, Volkan Nallar e, kardeşimiz e, propagandasını yapıyor. Söylemlerini sosyal medyada, ki kesinlikle sosyal medyada Eşkinat ekibinin e, izleri var orada. Ayak izleri var, el izleri, parmak izleri var.
Yoksa Volkan o kelimelerle konuşmaz. O, o cümleleri yazıya dökemez. Yani dökmez daha doğrusu. Dökemez demeyeyim de dökmez. Tarzı daha başka olur Volkan'ın. Buradan besbelli ki Ekrem Eşkinat. E, burcu burcu kokuyor. Yani bir tek orada sahil dahil olmak üzere yetmedi. Yetmez biraz daha Tekirdağ'ın bütün köşesine bucağına heykel dikeceğiz, heykel yapacağız demiyor. Onu da dese zaten oraya yani Ekrem resmi yapmaya gerek yok. Ekrem Eşkinat yazmış olacak. Bir tek onu söylemiyor. Tamamen süreç Ekrem Eşkinat'ın yönetimi, e, onun ortamında, onun teneffüs etmesini istediği haliyle yürütülüyor. Aynı kendi propaganda dönemindeki, o iki dönemde seçildiği ve seçilemediği dönemdeki haliyle bir propaganda götürülüyor Süleymanpaşa Cumhuriyet Halk Partisi'nde Volkan Narlar tarafından. Genel siyasete vurgular var. Genel siyaset üzerinden bir takım oy devşirme kurnazlıkları var. Ya milletvekili adayı mısınız kardeşim? Yani oradan iktidar partisinin adaylarına Türkiye'nin genel ahvali üzerinden gittiğiniz vakit Türkiye'nin geneli ve ahvali üzerinde asla ve hatta bilgi sahibi olmadınız. Neyin nereden nasıl kaynaklandığından hiç zerre miskal e, haberiniz olmadığı anlaşılıyor. Bütün cehaletiniz ortaya çıkıyor. Bu emekliler üzerinden, e, genel siyaset üzerinden, ekonomi üzerinden yapmayın etmeyin. Ya bu ekonomiyle ilgili zaten elin Amerika'sı, Fransızı, Alman'ı, İngiliz'i yüklendikçe yükleniyor, vurdukça vuruyor. Bir de siz onların değirmenine su taşımayın arkadaşlar. Bari hiç olmasa bu konuda dik durun. Ama maalesef ki maalesef siz sanki seçilecek olan belediye başkanları ekonomiyi genişletecekler, enflasyonu aşağı çekecekler veya seçildikleri durumda mevcut iktidar partisi adayları seçildikleri durumda sanki ekonomiyi daha kötü hale getirecekler. Veya ekonominin şu anki seyrinden dolayı ma- e, mağdur olan vatandaşa <coughs> fazlasıyla siz sanki yerel yönetimler yetkisindeymiş gibi bir takım şeyler sunacağız. Yapmayın bunları. Bu tevzatlara girmeyin. Yani kim seçilirse seçilsin yapacağı elindeki sınırlı imkanlarla yapacağı elinde aynı. Kim, kimsenin sizden bir bakan düzeyinde, bir milletvekili düzeyinde hizmet veya alaka beklediği falan yok. Aslında çok daha fazlasını e, bekliyor insanlar sizden. Bu konuyla ilgili samimiyetinizi, doğruluğunuzu ve içtenliğinizi sahaya yansıtın. Kim gibi? Tıpkı işte Gökhan Saygı burada. Gökhan Saygı kardeşimiz gibi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Cumhur İttifakı'nın Süleymanpaşa Belediye Başkan adayı. Ne hamaset var, ne e, yukarıdan e, esmek var, ne diğer adaylara, rakiplere karşı herhangi bir saldırgan veya zedeleyici bir tutumu var. Tamamen halkla, vatandaşla, büyükle büyük, küçükle küçük, e, hanımefendilere saygısıyla beraber, bütün camialara saygısıyla beraber kendisini ortaya koyan bir Gökhan Saygı var. Ama bunun ötesinde siz hala da hala Ekrem Eşkinat'ın tortularından, Ekrem Eşkinat tortularıyla, onun ağzıyla, onun söylemleriyle yürütmeye çalıştığınız bir propaganda dönemi var. Olmuyor. E zaten yani nasıl olsun ki Ekrem Eşkinat da Volkan Nallar'ın en yakınındaki insana e, tabi C R diyordu ya. Yani en tehlikeli adam bu diyordu. Buna çok dikkat etmek gerekiyor diyordu. Şimdi Volkan'ın yanında o insanın olmasından nasıl rahatsız değil ama sineye mi çekiyor? Yani bir gün onu ekarte mi eder veya saf dışı mı eder? O bilinmez. E, o da bir cadı kazanı var, kaynıyor. Eş başkanlık dedik, sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nde şu anda Süleymanpaşa'da Volkan Nallar'ın göz önünde e, aday olarak sunulmasının arkasında Ekrem Eşkinat gibi eş başkanlığa soyunan daha kimler var? Kimler ima ediliyor? Orada bir eş başkanlık kazanı, yani e, cadı kazanı değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nde Süleymanpaşa'da şu anda içine kime atarsanız atın fokurdayacak, kaynayacak bir eş başkanlık kazanı kaynıyor. Herkes böyle ellerini tutmuş, avuşturmuş, bir köşeye çekilmiş. Oradan e, siyasi rant diyorum bakın. Siyasi rant üzerine kimin ne devşireceğiyle ilgili planlar, projeler yapıldığı bize yine Cumhuriyet Halk Partiler tarafından aktarılıyor. Ben bunu Tarık Eski olarak bu şekilde e, yorumluyorum. Bize gelen aktarılan, e, aktarımları sizlerle paylaşıyorum. Bu bizim işimiz. Yani sosyal medyadaki e, birileri gibi değil. E, arkasında duramayacağımız hiçbir e, bize ulaşmamış hiçbir şeyi de biz buradan kamuoyuyla paylaşmayız. Yani baktığınız zaman e, Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde e, kaynayan bu kazandan yayılan o enerjiyi e, Cumhuriyet Halk Partisi tabanı ve Tekirdağ'daki hizmet bekleyen e, Cüneyt Yüksel'le beraber başlayan, işte başkan yardımcılarıyla beraber devam eden, Hüseyin Uzunlar döneminde devam etmeye çalışan, devam ettirilen, sürdürülen bu hizmetlerden faydalanmayı eliyle tutan, gözüyle gören, ayağıyla basan, her bütün her yerde kullanmaya alışan, bu beş yıldan beri kullanmaya alışmış bu toplum artık geri dönüş istemediklerini açıkça ortaya koyuyorlar ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde kaynatılan üstü kapalı, perde arkasından süreci Ekrem Eşkinat'ın yönettiği, e, yarın öbür gün e, kazanıldığı takdirde Ekrem Eşkinat ve bir diğer başkaları tarafından yönetecek bir konsorsiyum halinde, ama burada yönetici olmayacak olan tek kişi var, onu da biraz sonra söyleyeceğim. Konsorsiyum halindeki bir yönetim kaosundan, e, paylaşımdan Paylaşım kavgasından e, muzdarip olmak istemiyor Tekirdağlılar, Süleymanpaşalılar. Pardon. Zaten bu hizmeti gördüler. Bu hizmeti aldılar, bu hizmeti yaşıyorlar hala da. Bundan daha fazlasını üzerine koymak istiyorlar. İşte Gökhan Saygı'nın söylemiş olduğu, belirtmiş olduğu gibi sloganlarında Büyükşehir'de Cüneyt Yüksel'le beraber aynı sloganı paylaşıyorlar. Değiştirmek ve geliştirmek. Zaten Süleymanpaşa'ya yükseltmek için geldiklerini iddia etmişlerdi. Yükselttiler. Değiştirmek için gelmişlerdi. Değiştirdiler. Ee, şu anki vizyonlarda geliştirmek. Geliştirmek üzerine kurulmuş bir e, sistematik var, bir vizyon var, misyon var üzerlerinde. Gökhan Saygı da bunu e, sürekli olarak vurguluyor ve gerçek belediyecilik diyor. Belediye hizmetlerinden faydalandırmak üzere yola çıktığını belirtiyor. Ötesinde yine Cumhuriyet Halk Partisi'ne dönersek mecburen oradaki aksaklıklara e, buradan doğrudan e, gerçeklikten vurgu yapmak gerekiyor. Karşılaştırma, kıyaslama yapmak gerekiyor. O yüzden e, Gökhan Saygı'ya dönüyorum. Sizlere Gökhan Saygı'yı işaret ediyorum burada belirtirken. Evet arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi'nde Ekrem Eşkinat tedirginliği dedik. Hakikaten bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanında olduğu gibi aynı zamanda kamuoyunda e, kararsız denilen o doğru kararı vermekte zorlanan veya e, vereceği kararda gerçekten e, çok istisnai noktada çok hassasiyet gösteren hassas seçmen kitlesi diyebiliriz bunlara. Kararsız demeyelim biz bunlara. Onlar da bu iklimden, Cumhuriyet Halk Partisi'nde devam eden, Süleymanpaşa'daki devam eden bu iklimden son derece rahatsızlar. O dediğim gibi kazan, eş başkanlık kazanı birden fazla eş başkanın yer aldığı o kazanda e, çıkan o fokurtlardan, o dumanlardan kamuoyu gerçekten son derece rahatsız ve bu rahatsızlıklarını özgürce dile getirebiliyorlar, getiriyorlar, getiren var, getirmeyen var. Ama bazıları da şunu diyor ki, ne demek istiyor? Yorumu size ait bunun. Mesele hizmet değil, mevzu hizmet değil, siz daha anlamadınız mı? Farkında değil misiniz? Fark etmediniz mi diyenler var. Ama burada neyi söylemek istiyorlar, neyi vurgulamak istiyorlar? Bu anlaşılır gibi değil. Herhalde bunun e, anlaşılması için de otuz bir Mart'ı bekleyeceğiz. Sadece ve sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde Süleymanpaşa'daki bu e, perde arkasında gelişen e, ama gözler önünden kaçırılan, kaçırılmaya gayret edilen bu güç devşirme, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde de ayrıyetten devam eden güç savaşı, güç elde etme, partiyi yönetme e, savaşı, toplumun gözünden her ne kadar kaçırılmaya çalışılsa da çalışılsın ama bazı dikkatli gözler, E, bunu çok rahat görebiliyorlar, analiz edebiliyorlar, tahlil edebiliyorlar. Ve dediğim gibi bu iklimden son derece rahatsız olan Cumhuriyet Halk Partisi tabanı ve toplumda kararsız olan kesim var. Ama onlar da artık bir şeylerin farkına varmışlar ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde Süleymanpaşa'da mevzunun sadece hizmet olmadığı ve oradaki bir güç ele geçirme savaşının gözlerden kaçırılarak içeride kıyasıya devam ettiği ve hatta seçildikten sonra da seçilirlerse şayet e, kazanırsa Cumhuriyet Halk Partisi Süleymanpaşa Belediyesi'ni esas sorunların kazandıktan sonra esas güç savaşlarının, güç devşirme savaşlarının kazanılmasıyla beraber belediyenin ortaya çıkacağı ve e, oradan pay kapma savaşının, oradan pay kapma yani güç kapma, elde etme savaşının şehrin yatırımlarına, oluşumlarına olumsuz etkileyeceğini endişesini duyan bütün Süleymanpaşalılar on gün kala bu tedirginlikleriyle beraber birçoğu, burada isim verecek değiliz, bizimle bu endişelerini paylaşıyorlar, kararlarını paylaşıyorlar. Biz de e, onlara katılmamak mümkün değil. Buram buram Volkan Nallar'ın propagandalarında dile getirilen, sosyal medyada dile getirilen bütün propaganda söylemlerinde ki ben onların Volkan Nallar tarafından söylendiğine inanmıyorum. Onu tanıyan, bilen, e, seven bir abisi olarak, tanıyan bir abisi olarak onun terminolojisi değil, onun lisan değil orada yazanlar, çizilenler. Birileri yazmış, o birileri de muhakkak Ekrem Eşkinat'a çok yakın isimler veya Ekrem Eşkinat'ın bizzat kendisi veya Ekrem Eşkinat'ın yazıp Volkan Nallar'ın eline verdiği, eş başkan adayı olarak eline verdiği bir takım söylemler ki bunların tamamı Ekrem Eşkinat cümleleri veya Ekrem Eşkinat'tan e, oraya iliştirilmiş cümleler. Başka neler var elimizde? Karar seçmenlerden bahsettik. Karar seçmen kararını vermiş. Samimiyetten yana diyor. Samimiyetin de adresi olarak Gökhan Saygı'yı gösteriyor. Ee, Süleymanpaşa seçmenin çok çok büyük bir bölümü samimiyet. Ee, Ekrem Eşkinat'la ilgili evet yani Ekrem Eşkinat'ın dublörü diyorlar. E, dublajı diyorlar. Dublörü diyorlar. E, perdenin arkasında tümüyle Ekrem Eşkinat'ın olduğu ve bu bütün süreci perde arkasında Ekrem Eşkinat'ın yönettiğine dair Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçek tabanında da büyük rahatsızlık var. Şimdi e, bazı kıraathanelerde konuşulan, o kıraathaneden çıktıktan sonra bizim yanımıza gelen bazı arkadaşlarımızın, dostlarımızın iyi Cumhuriyet Halk Partililer, iyi vatanseverler bu kişiler. Oradaki tedirginliği de bize yansıttıkları üzere biz de burada sizlerle paylaşıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin, çünkü onlar temel taşları, Cumhuriyet, gerçek Cumhuriyet Halk Partililer e, bizimle bunları paylaşıyorlar. Biz de yorumlayabilir miyiz bu sözlerinizi isim vermeden e, diye izin alarak yorumluyoruz. Onu da burada belirtmiş olurum diğer taraftan.
Genel siyaset üzerinden yapılan tevziatlar veya emekliler üzerinden, aksayan taraflar üzerinden gidilip o yaranın deşerek bu yakışmıyor. Yani bu siyasetin tabii fıtratında olabilir, yani özünde doğasında olabilir ama gerçekliğinde değil. Artık vatandaş, halk böyle müzevirciliği, şikayetçiliği, e, buralardan beslenmeyi artık vatandaş e, benimsemiyor. Onu e, hiç kendisinden saymıyor. Genel siyaseti e, böyle e, vurguladık. E, başka da ekleyeceğimiz bu konuyla bugünkü yazımızın üzerinden daha devam ettireceğimiz başka da bir konu yok. Tekrardan ben Cumhuriyet Halk Partilere hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ekrem Eşkinat ve türevlerinin affedilerek e, aynı o e, film diyelim, hani vizyonda hala da gösterime devam eden o meşhur filmler üzerinden <coughs> kulakları çınlasın Aydemir abi, Aydemir Akbaş'a, onların e, dönemlerindeki anılan o filmler vardı. Aslında öyle değildi tabii onlar. E, benzeri türevi diyelim. E, o filmleri hala da vizyonda olanlar biliyorlar. Ekrem Eşkinat'ın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi affetmiş. Dediğim gibi görüntülerini incelemişler. Ee, kendisine haksızlık yapıldığını veya bir kere daha şans verilmesi gerektiğini düşünmüş olacaklar ki affetmişler. Hayırlısı olsun. Onların bileceği iştir. Ee, bu akşamlık bu kadar diyelim. Allah'a emanet olun. Allah sizi sevsin, sevdirsin ve sevindirsin inşallah. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diyorum. Hoşça kalın.